İç bakalım. Midene iyi gelir.
Affettin mi?
Hayır.
Çok inatçısın.
Soğutma hadi iç.
Ay, ay Sinem bu ne? Zehirleyecek misin sen beni?
Pelin naz yapma artık, iç.
Yani bu bitki çayı değil, resmen benzin falan. Sen ne koydun bunun içine?
Ya abartma Pelin, ne koyacağım? Ihlamur, zencefil falan. Ver bakayım şunu. Tamam, biraz şekere ihtiyacı var.
Hı hı, biraz.
Bak bu midene iyi gelir, mikropları temizler. Hatta toksinleri bile atar.
Hı. Bana anlatıyorsun. Ben diyetisyenim, unuttun mu?
Unutmadım tabii. Hatırlattığın iyi oldu ama. Ne yaptın bu iş konusunu? Karar verebildin mi ne yapacağını?
Hı hı. Verdim. Şöyle ki, özgeçmişimi Filya'ya yollayacağım. Çünkü çok iyi olduğunu duydum.
Pelin ciddiyim ben.
Tamam. Tamam. Yani halledeceğim ama önce biraz düşünmem lazım. Ha ben ya o gün soracaktım, unuttum. Sen benim muayenehaneyi sattığımı nasıl öğrendin?
Pardon.
Selam. Kusura bakma ya, anahtarımı unutmuşum.
Uyanalı bayağı oldu zaten.
Selam.
Selam.
Sorunu çözdüğünüze sevindim. Umarım Pelin'e bizim dışımızda gelişen bir olay olduğunu anlatmışsındır. Gerçi ben dün telefonda anlatmaya çalıştım ama demek ki yeterli olmamış.
Kusura bakma, dün fevri davrandım. Bunu mu duymak istiyorsun?
Yo. Benim yüzümden tadınız kaçmasın yeter, ben bunu istiyorum. Ne olmuş buraya böyle ya? Buraya koymuştum. Nerede bu? Eminim buradaydı.
Tamam. Sakin ol. Sakin. Sinan, çekmecem karıştırılmış. Sen bir şey mi aradın?
Aa, Sinan değil ben.
Ya kusura bakma Rüzgar, Pelin'in tişörte ihtiyacı oldu da. Gerçi sonra vazgeçtim.
<laughs> Neyse sorun değil zaten.
Ya gerçekten kusura bakma, ben şey yapabilirim, hemen toparlayabilirim.
Yok yok hayır cidden sorun değil. Ben hallederim. Pelin bak.
Yok yok tamam hallettim.
Pelin lütfen gerek yok. Ben kendim hallederim tamam.
Tamam merak etme, hallettim ben. Sen bir de benim odamı gör, böyle çekmecelerim falan darmadağın.
Tamam ben hallediyorum. Ya Pelin yeter.
Sen niye bu kadar gerildin? Görmemi istemediğin bir şey mi var?
Evet özel eşyalarım var ve görmeni istemiyorum. Yeterli mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.